Soğuk Savaş Dönemi 1945-1960. Soğuk Savaş döneminin ortaya çıkışı ve mimarları. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu ve Batı blokları liderleri ABD ve SSCB arasında silahlı çatışmaya dönüşen ideolojik, ekonomik, siyasal ve askeri alanlarda değişik bölgelerde yaşanan gerginlik durumu ve uluslararası ilişkilerdeki çatışmaya Soğuk Savaş denir. Bu dönem İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başlayıp Küba krizine kadar devam eden bir dönemdir. Soğuk Savaş kavramı ilk kez 1947'de ABD'li Bernard Baruch tarafından kullanıldı. SSCB'nin durumu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok güçlenmiştir. SSCB bu dönemde imzaladığı anlaşmalarla Avrupa'nın önemli bir bölümünü ele geçirdi. Sanayisini ve ordusunu güçlendirdi. Türkiye, İran, Yunanistan üzerindeki baskılarını arttırdı. Bu durum SSCB'ye karşı olan devletleri ABD'ye yakınlaştırmıştır. Arnavutluk'ta Enver Hoca önderliğinde Milli Kurtuluş Cephesi komünist yönetimini kurdu. SSCB'nin etkisinde kalarak komünist rejimler hangi devletlerde kuruldu? Almanya, Polonya, Çekoslovakya, Yugoslavya, Romanya, Macaristan, Bulgaristan, Arnavutluk. Çekoslovakya ve komünizm rejimi. Alexander Dubček, Prag Baharı ile insancıl komünizmi uygulamaya çalıştı. Prag Baharı ile SSCB'nin Çekoslovakya'yı işgali sona erdi. Prag Baharı sırasında Romanya hariç diğer komünist devletler SSCB önderliğinde Çekoslovakya'yı işgal etti. Çekoslovakya bu olayla liberalizmi kabul etti. Yugoslavya ve komünizm rejimi. Tito, Yugoslavya'nın ihtiyaçlarına göre komünizmi kabul etmeye çalıştı. Bu durum ilk milli komünizm çabası olarak tarihe geçti. Avrupa dışında komünist rejimler nerelerde kuruldu? Küba. Küba Fidel Castro, Raul Castro ve Che Guevara tarafından Küba devrimi ile komünist rejim kuruldu. Küba devrimi Moncada Kışlası isyanı ile başladı. Küba devrimi ile Batista hükümeti devrildi. Çin. Çin'de komünist rejim Mao Tse-tung tarafından kuruldu. Kuzey Kore. Kuzey Kore'de komünist rejim Kim Il-sung tarafından kuruldu. Soğuk Savaş dönemindeki önemli gelişmeler. Yüzdeler Anlaşması 1944. İngiltere Başkanı Churchill'la SSCB Başkanı Stalin arasında Doğu Avrupa'daki etkinlik alanını belirlemek amacıyla yapılan anlaşmadır. Bu anlaşmadan Churchill'ın anılarından da bahsedilmiştir. Barç Planı.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD'nin atom enerjisini geliştirmek ve kullanımını denetlemek amacıyla yaptığı plandır. SSCB'nin ilk başlarda bu plana karşı çıksa da daha sonra imzaladı. Bu planla Atom Geliştirme Kurulu kuruldu. Bu plan SALT 1 ve SALT 2 anlaşmalarının temellerini oluşturdu. Berlin Krizi, Berlin Duvarı'nın yapılması. Soğuk Savaş döneminin ilk krizidir. Berlin Duvarı her iki Almanya arasında örülme ile bu duvar Soğuk Savaş döneminin sembolü haline geldi. Berlin Duvarı ile ikiye ayrılan Almanya'da ABD, İngiltere, Fransa kendi bölgelerinde Federal Almanya Cumhuriyeti'ni, SSCB ise kendi bölgesinde Demokratik Alman Cumhuriyeti'ni kurdu. Vandenberg Kararı, ABD'nin Monroe Doktrinini terk etmeye başladığı önemli bir gelişmedir. ANZUS Paktı, ABD, Avustralya, Yeni Zelanda arasında imzalanan Bölgesel Güvenlik İttifakı ve Anlaşması'dır. Çerçeveleme politikası, ABD'nin SSCB yayılmacılığına karşı izlediği bir politikadır. NATO, SEATO, Balkan Paktı, Bağdat Paktı ve ANZUS Paktı bu politikalar doğrultusunda oluştu. Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü. Avrupalı devletlerin kendi aralarında ekonomik işbirliği sağlamak ve Marshall Planı yardımlarını dağıtmak amacıyla kurdukları örgüttür. 17 Batı Avrupa ülkesi bu örgütü kurmakta ekonomiyi, üretimi, dış açığı düzenlemeyi amaçladı. Batı Avrupa Birliği. Avrupa devletleri komünist devletlerin Çekoslovakya'yı işgaline ve SSCB'nin yayılmacı politikalarına karşı kurduğu örgüttür. İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, Lüksemburg arasında kurulan örgüt. Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu. Euratom, Avrupa Ekonomik Topluluğu, Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu Merger Anlaşması ile birleşerek bu örgütü kurdu. U-2 olayı. ABD'ye ait U-2 haber alma uçağının SSCB hava sahasında düşürülmesiyle yaşanılan olay. Kruşçev bu olayı SSCB'ye ve dünya barışına yapılmış bir saldırı olarak gördüğünü açıkladı. ABD'nin prestijini sarsan bu olay Eisenhower'ın U-2 uçuşlarını durdurmasıyla bitirildi. Blokların kuruluşu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya siyasetinde iki güçlü devlet kalmıştı. Dünya ülkelerinde ABD veya SSCB etrafında toplanmaları iki bloğu ortaya çıkarmıştır. Doğu bloğunun kurulması. SSCB öncülüğünde komünist yönetimlerin etkili olduğu devletlerin oluşturduğu bloktur. Bu bloktaki devletler SSCB, Macaristan, Bulgaristan, Romanya, Polonya, Çekoslovakya, Çin, Kore ve Küba.
SSCB 2. Dünya Savaşı'nda Almanların ilk kez yenilgiye uğratan devlettir. SSCB'nin Batılıları Batı Berlin'den atma girişimi Berlin buhranını ortaya çıkardı. Bu olay Soğuk Savaş döneminin ilk büyük krizidir. Bu gelişmeler sonucunda Almanya 1949'da ikiye ayrıldı. Doğu bloğundaki gelişmeler. Kominform 1947. SSCB Bulgaristan, Çekoslovakya, Macaristan, Polonya, Romanya, Yugoslavya, Fransa, İtalya tarafından kuruldu. Polonya'da toplandığı ABD'ye Truman Doktrini ve Marshall Planı'na karşı kuruldu. İdeolojik işbirliğine dayalı siyasi bir örgüttür. Dünyanın iki bloğa ayrıldığı açıklandı. Komekon 1949. SSCB, Bulgaristan, Çekoslovakya, Macaristan, Polonya, Romanya, Arnavutluk, Demokratik Almanya Cumhuriyeti, Moğolistan ve Küba'nın katılımıyla oluştu. Sosyalist ülkeler arasında ekonomik işbirliği ve dayanışmayı sağlamak amacıyla kuruldu. Ekonomik işbirliğine dayalı örgüttür. Varşova Paktı 1955. NATO'nun askeri yetkinliklerinin artırılması üzerine 1955'te Arnavutluk, Demokratik Alman Cumhuriyeti, Macaristan, Bulgaristan, Polonya, Romanya, Çekoslovakya, SSCB devletleri arasında oluşturulan savunma amaçlı her türlü yardımlaşmayı kapsayan kuruluştur. Macar Milli Ayaklanması'nda Arnavutluk, Çekoslovakya, Bulgaristan SSCB'yi desteklemiş. Çin ise Macaristan'ı desteklemiştir. Doğu bloğundan ayrılan ilk ülke Yugoslavya oldu. Askeri işbirliğine dayalı bir örgüttür. Molotov Planı, ABD'nin Marshall Planı'na karşı çıkarılan ve komünist rejimlere ekonomik yardım içeren bir plan. SSCB tarafından çıkarılan ekonomik plandır. SSCB bu planda Türkiye'ye ait boğazları ve Kafkasları ele geçirmek istedi. Avrupa'nın güvenliği ile ilgili ilk kez bir konferans yapılması fikri Molotov Planı'nın mimarı SSCB Dışişleri Bakanı Vyacheslav Molotov tarafından ortaya atıldı. Batı bloğunun kurulması. ABD'nin öncülüğünde SSCB'ye karşı kurulan bloktur. Bu blokta yer alan devletler ABD, İngiltere ve diğer Avrupa devletleridir. Bu bloğun kurulmasının nedeni SSCB'nin yayılmacı politika izleyerek Türkiye'den toprak ve üst istemesi etkili olmuştur. Batı bloğundaki gelişmeler, Truman Doktrini. ABD SSCB'nin tehdidine karşı uyguladı. ABD devletlere ekonomik ve askeri yardım yapmıştır. Bu devletler içerisinde Türkiye de vardı. Bu doktrin dünyanın iki bloğa ayrıldığını SSCB-ABD mücadelesinin ilanıdır. Ayrıca Doğu Avrupa ve Balkanlardaki bölünmeyi kesin çizgilerle ortaya koydu. Marshall Planı. ABD'nin Türkiye'nin de içinde bulunduğu 16 ülkeye ekonomik kalkınma yardımı yaptığı plandır. İngiltere, Fransa, Belçika, İtalya, Portekiz, İrlanda, Yunanistan, Türkiye, Hollanda, Lüksemburg, İsviçre, İzlanda, Avusturya, Norveç, Danimarka, İsveç. SSCB bu plana karşı Sovyet devletleri arasında ekonomik işbirliğini güçlendirmek amacıyla Molotov planını kurdu. Sherman Planı.
Batı Almanya ve Fransa'daki çelik ve kömür üretimini denetlemesini amaçladı. Avrupa Birliği'nin kurulmasına zemin hazırladı. NATO'nun Kuzey Atlantik Paktı'nı kurması 1949. SSCB tehditlerine karşı 12 batılı ülke tarafından savunma, siyasi, ekonomik, sosyal alanlarda işbirliği sağlamak amacıyla oluşturulan uluslararası bir kuruluştur. Bu ülkeler İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, İtalya, İzlanda, Danimarka, Lüksemburg, Norveç, Portekiz, Kanada ve ABD'dir. Soğuk Savaş döneminin ilk askeri örgütlenmesidir. Bu örgüt ABD'nin Monroe doktrinini tamamen terk ettiğinin kanıtıdır. Türkiye ve Yunanistan 1952'de, Federal Alman 1955'te, İspanya 1982'de NATO'ya katılmıştır. NATO'nun kurulmasıyla Sovyet yayılmasına karşı önemli bir sat oluşturulmuştur. Doğu bloğuna karşı denge sağlanmış ve Batı bloğu ortaya çıkmıştır. Doğu bloğu da bu gelişmeler karşısında Varşova Paktı'nı kurmuştur. Avrupa Konseyi'nin kurulması. İkinci Dünya Savaşı'nda maddi ve manevi büyük kayıplar çıkan Avrupa bir daha aynı acıları yaşamasını önlemek amacıyla kuruldu. SSCB'ye karşı Batı Avrupa ülkeleri tarafından kurulmuştur. Bunlar Belçika, Danimarka, Hollanda, Fransa, İngiltere, İrlanda, İsveç, İtalya, Lüksemburg ve Norveç. Türkiye askeri niteliği olmayan bir kuruluşa 1949'da üye oldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu örgüte bağlıdır. Bu örgütte Belarus, Kosova, Vatikan ve Kazakistan hariç tüm Avrupa ülkeleri üyedir. Avrupa Ekonomik Topluluğu. Avrupa devletleri ekonomik potansiyellerini birleştirmek, Avrupa Parlamentosu'nu oluşturmak ve SSCB'nin batıya yayılmasını engellemek amacıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu kurdu. Bu toplulukta ilk adımı Belçika, Hollanda, Lüksemburg devletleri attılar ve bu ilk adım sonucu Gümrük Birliği Anlaşması'nı imzaladılar. 1951'de Belçika, Federal Almanya, Fransa, İtalya, Lüksemburg ve Hollanda Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nu kurdular. 1957'de Roma Anlaşması'yla Avrupa Ekonomik Topluluğu kuruldu. Orta Doğu'da bağımsız hareketler. Orta Doğu devletleri İngiltere ve Fransa'ya karşı bağımsızlık hareketlerini başlattılar. Bu hareketler sonucu bağımsız olan devletler Doğu ve Batı bloklarının dışında tutulmuştur. İsrail'in kuruluşu 14 Mayıs 1948. İlk Siyonist Kongre 1897'de İsviçre'de toplanarak Filistin'in bir Yahudi yurdu olmasına karar verdi. İngiltere, Balfour Deklarasyonu sonucu 1917'de Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasını resmen kabul etti. Balfour Deklarasyonu İtalya tepki gösterdi. İngiltere 1948'de ABD'nin desteğini alarak Filistin sorununu Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na götürdü. İngiltere 14 Mayıs 1948'de Filistin'deki manda yönetimini tek taraflı olarak İsrail Devleti'nin kurulduğunu ilan etti. Bu tarihten günümüze Arap-İsrail Savaşları ve Filistin sorunu başlamıştır. Eisenhower Doktrini.
ABD Orta Doğu'yu kendi denetiminde tutmak amacıyla Süveyş krizinin çıkması üzerine bu doktrini yayınladı. Bu doktrinin amacı Orta Doğu ülkelerine ekonomik ve askeri yardım yapmak. Bu belgeyle ilk kez ABD ve SSCB Orta Doğu için karşı karşıya geldi. Orta Doğu ikiye ayrıldı. Bu doktrinden yararlanan ilk ülke Ürdün oldu. Süveyş krizi, Mısır lideri Nasır'ın Süveyş kanalı'nın millileştirildiğini açıklaması üzerine çıkmıştı. Bir not bilgi. Uzak Doğu'daki gelişmeler. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulması 1949. Çin'de Mao'nun yönetimine geçmesiyle Çin Komünist Halk Cumhuriyeti kurulmuştur. Çin'in bağımsızlığını ilk SSCB tanımıştır. Çin-Hindistan ilişkileri Keşmir meselesi yüzünden ilişkileri de bozuldu. Kore Savaşı. Japonya'nın teslim olmasından sonra SSCB Kuzey Kore'ye, ABD Güney Kore'ye yerleşti ve 38. paralel sınır olarak kabul edildi. Kuzeyde SSCB kontrolündeki Kuzey Kore Halk Cumhuriyeti, güneyde ABD kontrolündeki Güney Kore Halk Cumhuriyeti kuruldu. 1950'lerde SSCB'nin talimatı ile Kuzey Kore, Güney Kore'ye saldırdı. Bu saldırıdan sonra ABD'nin başını çektiği Birleşmiş Milletler Kuvveti oluşturuldu. Türkiye bu kuvvette bir tugay gönderdi. 1953'e kadar süren savaşta her iki taraf birbirine üstünlük sağlayamadı. SEATO'nun kurulması. ABD Uzak Doğu'daki etkinliğini artırmak amacıyla ilk adım olarak bağımsızlığını yeni kazanan Tayland, Laos, Kamboçya ve Güney Vietnam'a askeri ve ekonomik yardımları arttırdı. Hint-Çin Savaşı. İkinci adımda ise SEATO ve Manila Paktı denen kuruluşlar kuruldu. Bu pakta üye devletler ABD, İngiltere, Fransa, Yeni Zelanda, Avustralya, Filipinler, Tayland, Pakistan. ABD bu faaliyetleriyle SSCB'yi ve Çin'i Batı Avrupa kıyılarından Pasifik'e kadar uzanan bir çember içerisine almış oldu. Güney Asya'daki gelişmeler, Hindistan'ın kurulması, İngiliz sömürüsü altında olan Hindistan'ın ilk bağımsızlık hareketi aydınlar tarafından başlatılmıştır. 1917'de Gandhi'nin faaliyetleriyle milliyetçilik hareketleri hız kazandı. Gandhi pasif direnişi başlatmakla dünyanın dikkatini çekti. 1946'da Hint Yarımadası'nda Hindistan-Pakistan adıyla iki bağımsız Dominion kuruldu. 15 Ağustos 1974'te Hindistan Devleti resmen kuruldu. Pakistan'ın kurulması. 1940'ta Laos'ta yapılan Müslüman Birliği Cemiyeti Kongresi Hindulardan ayrı Muhammed Ali Cinnah başkanlığında Pakistan Devleti'nin kurulmasıyla kararlaştırıldı. 14 Ağustos 1947'de Pakistan kuruldu.
Afrika'daki gelişmeler. 1941'de ABD Başkanı Roosevelt ile İngiltere Başbakanı Churchill açıklanan her hür irade ve özgürlük ilkeleri sonucu Afrika'da Avrupa sömürgeciliğine sona erdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tek parti rejimi ya da askeri diktatörlük altında uygulanan ekonomik kalkınma programları Afrika sosyalizmi ve Arap sosyalizmi gibi adlarla geri kalmış ülkelere uygulanmaya başlamıştır. Tunus, Cezayir, Libya, Gana, Gine, Birmanya, Tanzanya bu tür rejimlere örnek gösterilebilir. Afrika ülkeleri dünyanın en fakir ve borçlu ülkeleridir. Sağlık sorunları, altyapı ve finansman eksikleri en üst seviyededir. Afrika Birliği Teşkilatı 1963'te 32 Afrika ülkesi tarafından Afrika ülkeleri arasında birlik, dayanışma ve ekonomik kalkınmayı Doğu-Batı blokları dışında sağlamak amacıyla kuruldu. Soğuk Savaş döneminde hangi devletlerin toprakları ikiye ayrıldı? Almanya, Kore, Vietnam. Soğuk Savaş döneminde Türkiye, dış politika. Bu dönemde dış politikanın temeli ABD'nin dikkatini Türkiye'ye yöneltmesi baskılarını çekti. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulması ve Kore Savaşı Türkiye'yi güvenlik alanında genişlemeye zorlamıştır. Bunun için NATO'ya üye oldu. Balkan Paktı'nı kurdu, Bağdat Paktı'nı kurdu. Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin dış politikadaki en önemli hedefi NATO'ya üye olmaktı. Türkiye 11 Mayıs 1950'de NATO üyeliği için ilk resmi başvurusunu yaptı. Bu başvuruda sadece İtalya Türkiye'yi destekledi. Kanada ve Batı Avrupa devletleri karşı çıktı. Türkiye 1947'de IMF Dünya Bankası'na da üye oldu. Türkiye'nin Kore Savaşı'nda Birleşmiş Milletler'e bağlı asker göndermesi ve jeopolitik konumu sonucu 18 Şubat 1952'de Ottawa'da yapılan toplantı sonucu Türkiye ve Yunanistan resmen NATO üyeliğini kabul etti. Türkiye, Cumhuriyet döneminde ilk kez Kore'ye asker göndermiştir. Balkan Paktı'nın kurulması 1953. Türkiye, Balkanlarda aktif politika izlemek amacıyla 1953'te Yugoslavya ve Yunanistan'la dostluk ve işbirliği anlaşmasını imzaladı. Bu anlaşmayla Balkan Paktı kuruldu. Yugoslavya'nın SSCB'ye yaklaşması ve Kıbrıs sorunu bu paktın gücünü zayıflatmıştır. Türkiye adına Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü, Yunanistan adına Dışişleri Bakanı Septanos, Yugoslavya adına ise Dışişleri Bakanı Koca Popoviç anlaşmayı imzaladı. Ayrıca 1954'te 3 devlet arasında Bled Anlaşması da imzalandı. Bağdat Paktı'nın kurulması, CENTO Merkezi Anlaşma Örgütü 1955. Orta Doğu Arap-İsrail gerginliği, İngiliz-Mısır anlaşmazlığı Türkiye'yi bölgede savunma ve güvenlik sağlamaya itmiştir.
Türkiye ile İran arasında 1955'te kuruldu İngiltere, İran, Pakistan daha sonra bu pakta katıldı. SSCB ve Araplar pakta tepki göstermişlerdir. Irak'ın 1959'da Bağdat Paktı'ndan çekilmesiyle paktın merkezi Ankara oldu ve adı Merkezi Anlaşma Örgütü olarak değişti. 1979'da Pakistan ve İran bu pakttan çekildi. Siyaset. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1945'te Nuri Demirağ Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. Türk siyasi hayatında çok partili hayatın kalıcılığı Demokrat Parti'nin kurulmasıyla oluşmuştur. Milli Kalkınma Partisi 1945. Nuri Demirağ tarafından kurulan Türkiye'nin 3. muhalefet partisidir. Ekonomide liberalizmi savundu ve devletçiliği eleştirdi. Tek dereceli seçim sistemini ve nispi temsil sistemini savundu. Cumhurbaşkanının sadece tek dönem için ve halk tarafından seçilmesini savundu. CHP'nin temel ilkeleriyle çelişmesi ve İslamcı bir milliyetçiliği savunmasından dolayı başarılı olamadı. Demokrat Parti 7 Ocak 1946. Meclis içerisindeki tartışmalar çiftçiyi topraklandırma kanunuyla başlayan süreç sonucunda Dörtlü Takrir denilen oluşumun sonucu Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü, Refik Koraltan tarafından 7 Ocak 1946'da Demokrat Parti kuruldu. 1946 seçimleriyle Türkiye'de çok partili rejime geçildi. 14 Mayıs 1950'de yapılan seçim sonucu Demokrat Parti birinci oldu. Böylece 27 yıllık CHP iktidarı son buldu. 1954-57 seçimlerinde de Demokrat Parti yine birinci parti oldu. 27 Mayıs 1960'ta silahlı kuvvetler darbe yaparak yönetimi ele geçirdi. Böylece Cumhuriyet tarihinde askeri darbeler süreci başladı. 1950-1960 yılları arasında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakanı Adnan Menderes'ti. 1950 seçimleri. Türkiye'de ilk kez tek dereceli seçim sistemine geçildi. Bu seçim sırasında TBMM Başkanı Refik Koraltan'dı. Bu seçimler tarihte Beyaz Devrim olarak geçti. Bu seçimler sırasında ABD Marshall Planı çerçevesinde Türkiye'ye maddi yardımda bulundu. Başbakan Adnan Menderes. Adnan Menderes Serbest Halk Fırkası'nın Aydın Şubesi'ni kurup başkanı oldu. Çiftçiyi topraklandırma kanunuyla Halk Fırkası'yla zıtlaşıp Halk Fırkası'ndan ayrıldı ve Demokrat Parti'yi kurdu. 1960 askeri darbesiyle kurulan Milli Birlik Komitesi'nde Yüksek Adalet Divanı tarafından idama mahkum edildi. 27 Mayıs 1960 askeri darbesi. 1950'lerin sonlarına doğru yaşanan ekonomik sıkıntılar Demokrat Parti hükümetinin antidemokratik uygulamaları. Özellikle Genelkurmay Başkanı Cemal Gürsel tarafından yapılarak Demokrat Parti yönetiminden indirildi. Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı oldu, Milli Birlik Komitesi yönetimi ele geçirdi. Bu darbeyle Maliye Bakanı Hasan Polatkan, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Başbakan Adnan Menderes idam edildi. Ekonomi. Toprak Kanunu ile toprağı olmayan köylülere toprak dağıtıldı 1945. İstanbul Tüccar Derneği kuruldu 1947. 7 Eylül 1947 kararıyla Türk lirası %50 devalüe edilmiş, ithalat kolaylaştırılmıştır. Demokrat Parti 1947'de Türkiye'de devletçi ekonomiden liberal ekonomiye geçişin ilk adımını attı. Demokrat Parti tarım alanında ilk modernleşme hamlesini yaparak çiftçilere ucuz kredi sağladı. TMO'yu kurarak tarım fiyatlarını yükseltti. 1950-60 arasında karayolu ağı, inşaat, sanayi ve tarım sanayisine ait adımlar atıldı. 1950'de hükümet dışı borç aldı. 1954'te yabancı sermaye yatırımlarının teşvik kanunu ve petrol yasası çıkartıldı. Sosyal kültürel hayat. Müzik alanında ilk çıkışı Zeki Müren yaptı. Müzeyyen Senar ve Neşet Ertaş bu dönemin önemli sanatçıları. Sinemada Batı etkisi hissedilmeye başlandı. Ömer Lütfü Akad'ın Vurun Kahpeye filminde Batı sinemasının izleri görüldü. Roman ve şiirlerde genellikle sosyal ve siyasi düşünce işlendi. Edebiyat alanında Garip Akımı, İkinci Yeniler, Hisar grubu ortaya çıktı. Köy enstitüleri ve öğretmen okulları birleştirilerek köy enstitülerine son verildi. Halk evleri kapatıldı. Sağlık alanında ebe ve hemşire okulu açıldı. Sağlık alanında önemli yatırımlar yapıldı. Dünyadaki gelişmeler, ekonomik sosyal gelişmeler, büyük sanayi ülkelerinde ekonomi büyüdü. Asya, Afrika ve Latin Amerika'da nüfus artışı hızlandı. SSCB ve Japonya'da çağdaşlaşma hareketleri başladı. Bilimsel, kültürel, teknolojik gelişmeler. Televizyonun icadı radyo ve sinemanın önemini azalttı. Fen ve sosyal bilimler hızla gelişmeler yaşadı. Hidrojen atomunun parçalanması ve DNA'nın yapısının anlaşılması sağlandı. ABD'li bilim adamları ilk bilgisayarı yaptı. İnsanlı ilk uzay uçuşu gerçekleştirdi. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA kuruldu. New York, Paris için kullanılan Batı'nın başkenti unvanını aldı. ABD'de ilk çocuk felci aşısı geliştirildi. Transistör, kalp pili, lazer, cep telefonu, internet icat edildi. İngiltere, Fransa'da ilk uluslararası televizyon bağlantısını kurdu. Renkli televizyon yayını başladı. Vostok 1 uzay gemisi dünya çevresini dolaştı. Salyut 1 adıyla ilk uzay istasyonu SSCB tarafından dünya yörüngesine oturtuldu. ABD Columbia adıyla ilk uzay mekiğini programını başlattı. Spor gelişmeleri. Akdeniz Oyunları ilk kez Mısır'ın İskenderiye kentinde düzenlendi. UEFA Avrupa Şampiyon Kulüpleri Kupası ilk kez 1955-56 sezonunda düzenlendi. İlk kupayı Real Madrid takımı aldı. Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil eden ilk sporcu Selim Sırrı Tercan'dır. Olimpiyatlarda Türkiye ilk altın madalyasını 1936'da Berlin Olimpiyatlarında aldı. Ayrımın sonu.